Dış ticaret kimine göre böyle, kimine göre de böyle bir şey. Bizim içinse dış ticaret, I T Foreign Trade ile uçtan uca yönetilen ithalat ve ihracat süreçleri demek. S A P sistemi içinde sipariş kayıtları oluşturmak, nakliye bilgilerini belgelendirmek, stok hareketlerini takip etmek, otomatik maliyet hesaplama fonksiyonuyla lojistik maliyetlerini hesaplamak I T Foreign Trade ile çok kolay. I T Foreign Trade'in kullanıcı dostu arayüzü ve S A P sistemi ile bütünleşik bir yapıda olması sayesinde siparişlerin teyidi, sevkiyat durumu ve gümrükteki statüsü gibi pek çok süreci takip edebilirsiniz. Mal bedeli faturası girişi, masraf faturalarının takibi, otomatik masraf dağıtımı ve raporlama gibi pek çok ithalat ihracat işlemini uçtan uca yönetebilirsiniz. Dış ticaret dosya takibi ve raporlama fonksiyonuyla süreç takibini kolaylaştırırken hataları en aza indirmenize, verimliliğinizi arttırmanıza ve daha doğru kararlar almanıza destek olur. Gelin I T Foreign Trade'in üstün özellikleriyle ithalat ve ihracat süreçlerinizi uçtan uca yöneterek sizi bir adım öne çıkaralım. Şirketinizi geleceğe götürmek için inovasyon iş ortağınız olarak biz hazırız. Ya siz?